Ben onu çalıştırıyorum. O beni heyecanlandırıyor. Ben onu ciğerlerime doğru soluyorum. O egzozundan dışarı nefes veriyor. Kanım damarlarımda onun yoldaki akışkanlığı gibi hareket ediyor. Deviri yükseldikçe benim kalbimin deviri de yükseliyor. Düşüncelerim onun zihninde sallanıyor. Kaslarım onun süspansiyonu ile yükleri paylaşıyor. Sürüş sertleştikçe tüylerim diken diken oluyor. Onun D N A'sı benimkiyle karışıyor. Ben oyum. O ise ben. Biz biriz. Yamaha R bir. Biz biriz.